Para bir kuantum olasılık dalgasıdır ve şimdi bu dalgayı lehinize çevireceksiniz. Yanınızda bir kumbara alın. Çünkü 7 günde finansal gerçekliğinizi yeniden yazacağız. İlk gün. Kumbaraya bir madeni para atarken şu cümleyi kurun: Bu küçük tohum bana katlanarak geri dönsün. Önemli olan paranın miktarı değil, niyetinizin netliği. Sabah uyanır uyanmaz kumbarayı 3 dakika avuçlarınızın arasında tutun. Zihninizde içinde altınlar fışkırdığını hayal edin. Bugün telefonunuzun ışığını kumbaraya tutun. Mavi ışık kuantum dolanıklığı aktive edecek. Kumbarayı evinizin bolluk köşesine yerleştirin. Batı köşesi Feng Shui'ye göre servet alanıdır. Bir arkadaşınıza bu meydan okumadan bahsedin. Kolektif bilinç enerjiyi 3 kat artıracak. Gece yatmadan önce "Kuantum alanı bana en hayırlısını gönder" diyerek 7 kez derin nefes alın. Şimdi kumbarayı açma zamanı. Ama durun. İçinde ne gördüğünüzden çok hissettikleriniz önemli. Çünkü gerçek değişim zaten içinizde başladı. Bu videoyu kuantum bolluk etiketiyle paylaşın. Algoritmalar sizi bereket akışına bağlayacak.